Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Arkadaşlar bugün Truck Simulator'da, daha doğrusu dün gece öyle efsane bir güncelleme geldi ki hemen gösteriyorum. Güncelleme notlarını okuyacağız sizinle şimdi. Ve görmüş olduğunuz arkadaşlar şu kısma bakın. Tüm Türkiye'de bir ilk diyor yeniliklerde. Resmi Mercedes-Benz lisanslı kamyonları eklendi. Mercedes-Benz özel showroom eklendi. Mercedes-Benz Actros L eklendi. Mercedes-Benz Axor 1840 LS 2015 eklendi arkadaşlar. Hemen oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Mercedes showroom'u eklediler diyordu. Garajda yıkama eklendi. Bunların hepsi eklendi. İstemiyorum seni ya. Bir git ya, özel teklif. Şunu bir kapatalım ha. Bir de bonusumuz varmış arkadaşlar. Çevirelim bir bonusu. İyi, 1000 kazandık ve 1 milyon paramız oldu arkadaşlar. Hani garaja başlarken pis başlıyorduk ya tırımız, temizleyemiyorduk arkadaşlar. Garaja geldik şimdi. Ben biraz kirlettim arkadaşlar size. Görmüş olduğunuz arkadaşlar böyle pis bir tırımız var. Çekicilerim diyorum. Iveco'yu seçiyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi şurada bir tuş var. Yıkama tuşu, su tabancası yıkaması denmiş. Ve arkadaşlar işte budur istediğimiz arkadaşlar. Bakın temizlik durumu %0 diyor. Şu altta temizlik durumu %0 diyor. Bunu %100'e getireceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Bir kere basıyor. Şu tuşa da bir kere bastığınızda zaten yıkıyor. Bakın arkadaşlar nasıl belli oluyor kırmızı olduğu tırımızın. %2 oldu arkadaşlar. Bunu %100 yapmamız lazım. Camlar. Şöyle ön tarafa geçelim, camlarımızı yıkayalım. Oh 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 oh, ne kirletmişim tır arkadaşlar. Siz önce ben bayağı bir sefer yaptım tane arkadaşlar. Tır kirlensin de size temizliği nasıl olsun göstereyim diye. Bu garaj temizliğini size gösterebilmek için arkadaşlar ben tırı bayağı bir kirlettim, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Camı görüyor musunuz arkadaşlar nasıl bembeyaz oldu? Aynayı da sıkalım biraz. Evet, lastikler. Biraz fazla kirletememişiz tırı arkadaşlar. Önce ben bir temizledim. Pim pisti, böyle efsane pisti tırımız. Bu çamurluğu da simsiyah yaptık arkadaşlar. Basamakları bile. Yani her tarafını yıkayacaksınız böyle tırın arkadaşlar. %100 olacak tırınız.
Şu camı da yıkayalım arkadaşlar. Şöyle bir ha. Şu çamurluğu da yıkayalım arkadaşlar. 62 oldu arkadaşlar tırımız. 62. Ah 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 ah. Maşallah. Maşallah ne kirlenmiş tırımız arkadaşlar. Aşırı kirlenmiş ha. Zaten su sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. 85 oldu arkadaşlar. Ve 91, 92. Ve çekici temizlendi diyor arkadaşlar. Arkadaşlar altta çekici temizlendi diyor. Suyu kapatıyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Kişiselleştir diyorum arkadaşlar. Burada 1 milyon paramız var. Onu biraz altına inelim arkadaşlar. Aksesuar diyor. Plaka ülke kodu zaten TR yazılıyor. Buraya da Yalçın Baba yazacağım şimdi. Heh. Yazdım arkadaşlar. 2005'te bunu kaydettim arkadaşlar. Aksesuar diyor şimdi. Zaten bunu da kullanmayız arkadaşlar. Ya da kullanamayız. Siren aldık. Telefonumuzu aldık. Kupamızı aldık. Neler gelmiş arkadaşlar böyle. Hava tabancası telsiz alalım. Türkiye bayrağımızı alalım. Ya da şunu şöyle alalım arkadaşlar. Şunu ya da uygulayalım arkadaşlar. Bir de Azerbaycan bayrağımızı ekledik. Azerbaycanlı mı? Perde nasılmış? Bak perdeler yeni yeni gelmiş ha arkadaşlar.
Püsle o kadar bu kadar da gerek yok arkadaşlar. Perdeye de gerek yok arkadaşlar. 1240 veriyormuş ama şu an video izliyoruz. Zaten bunlar da bayrak arkadaşlar. Aksesuara devam arkadaşlar. Başta bayraklar. Başka yok arkadaşlar aksesuarda. Levhalar varmış arkadaşlar. Şuraya isimliğimizi yazalım. LED ekran. Kırmızı olsun o da. Şuraya da Yalçın yazalım. Kendi ismimi yazalım. Çaktırmayın. Yalçın yazalım. Ç küçük oldu. Bir daha bakalım bir. Evet. Çok güzel oldu Iveco arkadaşlar. Seçeceğim kesin yani Iveco'yu. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İşlerden kısa bir sefere çıkalım. Belki o zaman Dorse'yi görebiliriz.
Ya şu şunu topla.
Evet arkadaşlar, ses karışmış olabilir, kusura bakmayın. Benimkiler geldi de. Yani videoyu her an kapatmak zorunda kalabilirim arkadaşlar. Hemen şurada ülkenin bir şey bulmuşuz. Sabah diyoruz. Açık hava diyoruz. Şunları... Devam et arkadaşlar. Pardon, yanlış oldu ha. Evet arkadaşlar, çift dorselerini görmüş olduğunuz gibi çift dorse. Değil arkadaşlar? Şöyle altı. Görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl arkadaşlar. Bir de sirenimizi yapıyor. Ha, nihayet kabul etti arkadaşlar. Ay 2 saattir alamadık yükü ya. Hoppa.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Size bu seferden sonra ayarları da göstereceğim arkadaşlar. Seferimizi bir bitirelim de önce.
Sola dönün.
Yoksa arkadaşlar bu yıkamadan önce bir şey yapıyorduk arkadaşlar. Size Truck Simulator Ultimate videosu çekeceğimiz zaman önceden bir sefere çıkıyorduk. Aracı yıkıyorduk, temizleyip öyle başlıyorduk. Bu çok iyi oldu.
Sağa dönün.
Bakın frenlerimiz yine evet arkadaşlar çift dorse oldu. Evet arkadaşlar bekliyoruz bakalım. Bitsin bir türlü kamyonda. Kamyonda mı burası? Şundan evet arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle reklamlar geliyor yine.
Sağdan çıkın.
Iveco çekiyor helal olsun. İki tırı burada. Ellere de bir şey yapılabiliyormuş. Hani bunu bırakan. Yani şu var ya şu.
Düz devam edin.
Bu ellere de bir şeyler yapılabiliyormuş arkadaşlar. Onlara da sonraki videolarda bakarız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Türk bayrağımız da orada dalgalanıyor. Azerbaycan bayrağı ile beraber. Çünkü Azeriler de bizim kardeşimizdir.
Arkadaşlar Otobüs Simülatör Ultimate'de de bir güncelleme gelmiş. Otobüs Simülatör Ultimate'de de şunlar gelmiş arkadaşlar. Onlarda da hani biz bu Truck Simulator Ultimate'de nasıl garajda yıkıyorsak. Arkadaşlar biz Truck Simulator Ultimate'de videonun başında garajda yıkadık ya. Bu oyunda videoda yıkadık ya arkadaşlar. Garajda videonun başında tırımızı. Onun için arkadaşlar o Otobüs Simulator Ultimate'de güncelleme notları şunlardır. Onlarda da dinlenme tesislerinde yıkıyorsunuz aracı. Burada garajda yıkıyorsunuz bu oyunda. Orada da yeni otogarlar eklen. Orada da Mercedes-Benz lisansla eklenmiş. Videodan yani bu sefer bitince onu da göstereceğim arkadaşlar. Yani onu da eklemişler oyunu orada. Burada da eklemişler. Orada bir de şey eklemişler. Ülke şeylerden otogarlar Gebze, Çorlu, New York aklımda kalan. Oraya da güzel bir güncelleme gelmiş. Oraya da bir ara bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Otogara bulduk. Opet. Opet. 500 kesinlikle burada giriyor arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Böyle kaldı ekran. Nereden bileceğiz kaç kilometre kaldığını?
Gideceğiz artık arkadaşlar. Oyun bozuldu. Ama şey düzeldi arkadaşlar. Kilometre şeyi düzeldi. Yani kilometremizi görüyoruz ya, o düzeldi. Yani burası en sıkıntılıydı çift olsa için. Tek de olsa da sıkıntı yaşamıyorum da. Çift olsa da burada sıkıntı yaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Daha kısa bir iş bulamadığım için bunu aldım. Ha, sağda varmış GPS'imiz.
Oo, ne vurdum ha. Nihayet arkadaşlar düzgün bir yola çıktık. Basıyoruz arkadaşlar şu anda. 80 kilometre kalmış ya. Yol daha uzun olsaydı çekecektim sağa. Videoyu bitirecektim ama 80 kilometre gideriz herhalde. Sıkılmazsınız diye düşünüyorum. Burada dinlenme tesisi var. Devam kardeşim, devam, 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 devam.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın.
Falan.
Sola dönün.
Geçeceğiz artık arkadaşlar. Video yoksa çok uzun oldu. Saatlerce bekleyeceğiz orada. Zaten bunun bir upload etmesi de sıkıntı.
Sola dönün.
Buradan şey yapabileceğiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar ben bunu şey yapacağım. Teslim edeceğim ve bitireceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.